Önce kum ile tuzu iyice karıştır. Sonra da bir cımbız ile birbirinden tek tek ayır.
Zahmetli bir yoldu. Zaten harcın da değildi. Diyelim ki koca bir yalandı. Sevildiğini de bu yüzden anlamadın. Üste çıkmanın şartı buymuş gibi ruhumun tendonlarını kopardın. Senin gibiler yüzünden vicdanımı sorgulamakla geçti hayatım. Ne var ki kendinle olan kavganı benimle tamamlayamazdın. Gördüm, bildim ve geçirdim. Bu kapıyı bir daha açmayacağım demiştim. Bin bir çabayla ördüğüm duvarları yıktın da geçtin. Nefesim kesildi. Boğulacağım sandım. İnkarla ikna arasında bir daha doğrulamam sandım. Kırılacak yerim kaldı mı derken bundan böyle iflah olmam sandım. Ay bulutların arkasına saklandı. Ben olduğum yerde öylece kaldım.
Tek direnişim benmişim gibi hayırsız bir evlat misali yordun beni. Şimdi vapur tariflerini incele ve gideceğin yeri bir an önce belirle. Ben mi? Ben yine başa döndüm. Hissizliğim aşağı yukarı altı sokaktan ibaret. Ne değiştirmeye gücün, ne de uzun uzadıya kendini anlatmana ihtiyacım var. Susuzluktan öldüğüm halde önce senin kana kana içmeni bekledim. Ben hep sana, sen önceliği başkalarına verdin. Senin gibi birine yetmeyeceğimi bilmeliydim. Üzgünüm. Bu fırtına öncesi bir sessizlik değil. Artık samimiyetin de sözlerin kadar etkisiz.